Sözü sana bırakıyorum. Ortaköy'desin. Neler aktaracaksın bizlere?
Evet harika, Ortaköy'deyiz senin de ifade ettiğin gibi. Hava yaklaşık 32 derece, günlerden de pazar olunca İstanbullular sahillere akın etmiş durumda. Genci, yaşlısı, yerlisi, yabancı turisti derken sahiller tamamen dolmuş taşmış durumda. Biz de kameraman arkadaşım Furkan Özdemir'le Beşiktaş Ortaköy'deyiz ve şu an sahil hattındayız. Ondan rica edeceğim şimdi size buradaki manzarayı göstersin. Ben de ifade etmeye çalışayım. Evet, sizin de aslında yayının başında ifade ettiğiniz gibi geçtiğimiz iki günde yer yer İstanbul yağış görmüştü. Ancak Eyyam-ı Bahur sıcakları yavaş yavaş kendisini hissettirmeye başladı. Şu an İstanbul'da hava oldukça sıcak. Yaklaşık 32 derece bir hava var ancak hissedilen bundan çok daha fazla. Tabii sıcak havayı fırsat bilen İstanbullu'nun ilk tercihi yine sahiller oldu. İstanbul'un birçok ilçesinde, birçok kesiminde vatandaşlar kendilerini sahillere attılar. O noktalardan bir tanesi de Ortaköy. Biz de şu an Ortaköy'de sahilde haber takibimizi sürdürüyoruz. Buraya çok sayıda vatandaş gelmiş. Bunların arasında yerli, yabancı birçok turist var ve ilçeden de, çevre ilçelerden de sahillere gelen çok sayıda vatandaşın olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii İstanbullu sahillere indiğinde aslında ilk başta uyarılara uyması gerekiyor. Çünkü hava gerçekten oldukça sıcak ve günün ilerleyen saatlerinde de artık öğle saatindeyiz biliyorsunuz. Havanın daha da fazla ısınmasını bekliyoruz. Tabii uzmanlar dışarı çıkarken öncelikle güneş kremini almasını rica ediyor vatandaşlardan. Çünkü cilt yanıkları bu sıcaklarda ne yazık ki oluşabiliyor. Tabii en önemli ikinci madde de şapka. Çünkü bu sıcak havalarda sıcak çarpmasına da sıcak çarpması vakalarına son derece rastlayabiliyoruz. Tabii İstanbul'da sahiller cıvıl cıvıl. Kameraman arkadaşım Furkan Özdemir şimdi gösteriyor sizlere. İstanbullular sahillere geldi. Genellikle ağaç altlarını tercih ediyorlar gölgede serinlemek için. Gölgede serinledikten sonra sahil kenarına gelip fotoğraf çektirenler oluyor. Ellerinde soğuk içeceklerle, meşrubatlarla İstanbullu sahillerde serinlemeye çalışıyor. Tabii 32 derece bir sıcaklık diyoruz ama inanın sahillerde yürümek de aslında insana zaman zaman külfet gelebiliyor. Çünkü güneşin tam tepede olduğu bir saatteyiz aslında. Öğle saatindeyiz. Ama yine de İstanbullu vatandaş evinde bunalan ya da işe gitmeyen, biliyorsunuz pazar günü tatil, çoluk çocuk, genç yaşlı demeden kendisini sahillere atmış durumda. Tabii bu sahillerde gelen vatandaşın da çeşitli yaptığı aktiviteler oluyor. Bunlardan ilki de İstanbul'da bu eşsiz boğaz manzarasında arkada gemilerin geçtiği vakitlerde fotoğraf çektirmek oluyor. Onun dışında gölge de serinlemeye çalışıyor vatandaş ve İstanbul'da artık özellikle Temmuz ayının da sonuna yaklaşmamızla birlikte sıcaklar had safhaya ulaştı. Bu yüzden evde oturan kimse yok diyebiliriz. Özellikle cumartesi ve pazar günleri iş yoğunluğundan da kurtulan vatandaş kendisini parklara, bahçelere, sahillere atmış durumda. O noktalardan bir tanesi de Şu an bizim içinde bulunduğumuz Ortaköy sahil hattı. Dediğimiz gibi aslında kalabalık geldiğimiz saate göre her geçen saat artmaya devam ediyor. Biz de burada takibimizi sürdürüyoruz ve dediğim gibi 32 derece bir sıcaklık var ama harika. Hava hissedilen çok daha fazla, yani 35 dereceye yakın, belki de 35 dereceden de fazla bir sıcak olduğunu ifade etmek istiyorum. Sahillerde fotoğraf çektiren, serinlemeye çalışan vatandaşlar var diyoruz ama 5 dakika sonra, 10 dakika sonra onların yüzünden süzülen telleri de çok net bir şekilde görüyoruz. Ancak sıcak havada, özellikle de pazar günü, tatil günü İstanbullu vatandaş evinde oturmak yerine sahilleri tercih etti deyip sözü tekrardan merkeze bırakmak istiyorum.